İlk yerini yani.
Ama bunu hak ettim mi ki?
Kurşuna kadar. Az bile.
Sağ ol usta.
Bir gün sokakta bir kızıl gölge düşer alnıma. Birden sen olur bütün sokak. Senin gibi vahşi bir çiçek. Kim var orada? Ne yapıyorsun burada?
Dışarıya bakıyordum.
Neden odamdasın?
Ben mi?
Hı hı, sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.